İşte tek mermiyle aldı.
Nereye taktık lan?
Avcılar kralı.
Geç.
Dur.
Bismillah.
Ben yanda durayım.
Motor geçiyordu.
Bekle. Motoru vurma. Aşağıya indiler yanına. Dur. İndiler geçtiler.
Hayır hayır bekle.
Bekle biraz.
Tamam.
Tamam, şimdi vurabilirsin.
Değil mi? Vurmuyorum kadınları.
Yo yo. Sen nişan al ve ateş et. Evet, kral burada. Sıkı koy. Omzunu çıkarttırma. Evet. Evet, işte parçaladı. Hedef tam isabet. İşte görüntüler.
Beni de çek, beni de çek. Gel. Gel gel gel. Tamam.
Parçalar burada. İşte.
Tamam bırak.